Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi! Ey bizim sahibimiz! Ey bizim sahip olduklarımızın da sahibi olan yüceler yücesi! Ey istediğini istediğine veren ve istediği vakit alma kudretine sahip olan yüce Allah'ım! Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin! Zat-ı ilahiyene iman ederek, Habibi Edibin Muhammed Mustafa'ya ümmet olarak, Kelamullah'a gönül vererek huzuruna geldik. Ya Rab, ellerimizi gönüllerimizi açtık, senden en güzel kabulle kabulümüzü bekliyoruz, bizleri kabul eyle. Allah'ım, bizi haramlardan uzak eyle. Başkalarına el açtırma. Allah'ım, bizlere doğru yolu göster. Bizleri dünya ve ahirette güzel sona ulaştır. Allah'ım, cümlemizi darlıktan, bereketsizlikten, aldanmaktan ve aldatmaktan, hak yemekten, kul hakkına tecavüz etmekten muhafaza eyle. Bizleri açlık, yokluk, kıtlık, kuraklık, arazi ve semavi musibetlerden muhafaza eyle. Allah'ım, bizlere kanaat etmeyi, gönlü zengin, gözü tok olabilmeyi, hayırda yarışmayı, veren el olmayı nasip eyle. Allah'ım, rızkımız gökteyse yere indir, yer altındaysa yeryüzüne çıkar, uzaksa yakınlaştır, rızkımız zorsa kolaylaştır, rızkımızı temiz ve helalinden eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rezzak, esnafımızı alırken satanı gözeten, satarken alanı gözeten, eksik ölçüp yanlış tartmayan, doğru ve güvenilir kimselerden eyle. Ya Rezzak, israftan, cimrilikten, azgınlıktan, korkaklıktan, acizlikten, tembellikten, ahlaksızlıktan, haddi aşmaktan sana sığınırız. Ya Rabbi, bizleri nefsine uyarak kötülük işleyenlerden eyleme. İşlerimizi hayırlı ve bereketli eyle. Allah'ım, sokaklarımıza, çarşılarımıza, evlerimize İslam ahlakını, Kur'an ahlakını tesis eylemeyi nasip eyle.
Ey kainata yön veren Yüce Rabbimiz, milletimizi ve vatanımızı her türlü afet ve musibetten koru. Devletimize ve milletimize birlik, dirlik ve düzen bahşeyle. Ya Erhamer Rahimin, hastalara şifa, dertlere deva, borçlulara da eda nasip eyle. Allah'ım, ettiğimiz her dua derdimize deva, hastalığımıza şifa, gözümüze nur, gönlümüze sürur, geçmişlerimize rahmet, evimize ve işimize bereket getirsin. Allah'ım, bu mübarek gün ve vakitte kapına geldik. Ellerimizi, gönüllerimizi açtık. Kabulümüzü bekliyoruz. Bizleri en güzel kabulle kabul eyle. Allah'ım, Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem, Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, mutahhar, mücella, aziz, latif, ruh-i şerifleri için, âl ve ashabının ruhları için, Allah rızası için, El Fatiha.